Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle köklü denklemler konusunun içerisinde yer alan üslerin eşitlenmesi konusuyla ilgili örnekler çözeceğiz. İlk örneğimiz şu şekilde. A kök 2'ye eşit, B 3. dereceden kök içerisinde 3'e eşit ve C de 4. dereceden kök içerisinde 6'ya eşit şekilde verilmiş ve sayıların sıralanması isteniyor bizden. Yapmamız gereken şey hepsini ortak bir kökte eşitlemek, yani derecelerini eşitlemek. Bu durumda kök derecelerini 12'de eşitleyebiliriz. O halde A kök 2 olarak verilmişti ve kök 2'yi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? 12. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 6 şeklinde yazabiliriz ki bu da 12. dereceden kök içerisinde 64'e eşit olmaktadır. B'ye baktığımızda 3. dereceden kök içerisinde 3 olarak tanımlanmış. Bunu da yine derecesini 12'de eşitleyecek şekilde yazarsak 12. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 4 olarak yazılabilir. Bu da 12. dereceden kök içerisinde 81'e eşit olmaktadır. Son olarak C'ye geldiğimizde bu da 4. dereceden kök içerisinde 6 olarak tanımlanmıştı. Yine derecesini 12. derecede eşitlersek 12. dereceden kök içerisinde 6'nın kübü şeklinde yazılabilir. Bu da 12. dereceden kök içerisinde 216'ya eşittir. Dolayısıyla dereceler artık eşit oldu. Sıralamamızı yapabiliriz. C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde sıralamamız yazılabilir. Devam ediyoruz. İlk örneğimiz şu şekilde. X kök 3, Y 3. dereceden kök içerisinde 5 ve Z de 6. dereceden kök içerisinde 26 olarak verilmiş ve sıralama yapmamız isteniyor. Yine aynı mantıkta dereceleri eşitleyerek sıralama yapmamız lazım arkadaşlar. O halde X'e yani kök 3'ü nasıl yazabiliriz bakalım. X bize kök 3 olarak verilmişti. Bunu biz 6. dereceden kök içerisinde yazmamız gerekiyor. Çünkü ortak bir dereceye eşitleyebilmek için 6'yı kullanacağız. O halde bunu arkadaşlar biz 6. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 12 şeklinde yazabiliriz. Evet. Buradan da cevabımız 6. dereceden kök içerisinde 27 çarpı 3 üzeri 9 şeklinde bir sayıya denk gelecektir. Diğerlerini yazalım şimdi de. Y'ye bakalım. Y de 3. dereceden kök içerisinde 5 olarak tanımlanmıştı. Yine 6. derecede eşitlemek istediğimiz için bunu da şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. 6. dereceden kök içerisinde 5'in karesi ki bu da 6. dereceden kök içerisinde 25 olarak tanımlanacaktır. Ve son olarak Z'ye baktığımızda da arkadaşlar bunu da şu şekilde yazabiliriz. Zaten 6. dereceden kök olarak verilmiş. Direkt yerine yazdığımızda Gördüğünüz gibi arkadaşlar en büyüğün x olduğunu görüyoruz. 27 çarpı bir de çarpanı var yanında. Demek ki 27'den de büyük bir sayı. Ve 6. dereceden dereceler de eşit olduğu için en büyüğünün x olduğunu söyleyebiliyoruz. Ardından gelenin z olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. 6. dereceden kök içerisinde 26 var ve en sonda y'yi sıralayabiliyoruz. Yani sıralamamız x büyüktür, z büyüktür, y şeklinde olmalıdır. Devam ediyorum sıradaki soruyla. Arkadaşlar 3. dereceden kök içerisinde 2 küçükmüş 4. dereceden kök içerisinde a'dan. Bu durumda eşitsizliğini sağlayan en küçük a tam sayısı kaçtır şeklinde gelmiş sorumuz. Düzenlememiz gerekiyor. 12. dereceden kök içerisinde eşitleyebiliriz dereceleri. Yani ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. 12. dereceden kök içerisinde 2 üzeri 4 küçüktür. Yine 12. dereceden kök içerisinde a'nın kübünden. Bu durumda arkadaşlar şunu da yazabiliyoruz. 2 üzeri 4 küçüktür a'nın kübünden. Buradan da arkadaşlar 16 küçük a küp ifadesini elde ediyoruz. Bu ifadeyi sağlayan a'nın en küçük tam sayı değeri 3 olduğundan ifadeyi 3 olarak elde ediyoruz. Sıradaki sorumuz x kök 30, y 3. dereceden kök içerisinde 70 ve z de 4. dereceden kök içerisinde 90 olarak verilmiş. Sayılar arasındaki sıralama isteniyor bizden. Yapalım hemen işlemimizi arkadaşlar. Yine 12. dereceden kök içerisinde eşitleyeceğiz dereceleri. X'i 12. dereceden kök içerisinde 30 üzeri 6. Y'yi 12. dereceden kök içerisinde 70 üzeri 4 ve Z'yi de 12. dereceden kök içerisinde arkadaşlar 90'ın kübü şeklinde yazabiliyoruz. Bu durumda sıralamamız x büyüktür, y büyüktür, z şeklinde olacaktır. Sıradaki sorumuz bir örnek verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5'in eşitliği verilmiş. Bu durumda aşağıdaki işlemin sonucu nedir şeklinde gelmiş. Arkadaşlar verilen ifadeler dikkat ederseniz eşleniği birbirinin. Bu durumda karşılıklı olarak çarparsak zaten sonuca çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Yapmamız gereken tek şey şu ifadenin sonucuna y demek ve karşılıklı olarak eşlenik olan ifadeleri çarpmak. O halde gördüğünüz gibi kök içerisinde x artı 3 ile kök içerisinde x artı 3'ü çarptığımızda x artı 3 ifadesi gelecektir. Eksi kök x ile kök x'i çarptığımızda x eşittir dedik. Son olarak da 5 ile y'yi çarptığımızda 5y ifadesi karşımıza geliyor. Buradan x ve eksi x birbirini götürdüğünde 5y'nin 3'e eşit olduğunu, dolayısıyla y'nin de 3 bölü 5 olduğunu elde ediyoruz. İşlemin sonucu soruluyordu zaten. Y olarak tanımladığımız için de cevap 3 bölü 5 olarak karşımıza çıkıyor.
Sıradaki sorumuz yine benzer nitelikte bir soru. Yapmamız gereken tek şey yine aynı mantıkla şu ifadeyi y demek ve eşlenik olan ifadeleri karşılıklı olarak çarpmak. Kök içerisinde a artı 8 ile yine aynı ifade olan kök içerisinde a artı 8 çarpıldığında a artı 8 eksi kök içerisinde a artı 2 ile yine kök içerisinde a artı 2 çarpıldığında a artı 2 ve son olarak 10 ile y çarpıldığında 10y sonucunu elde ediyoruz. Buradan düzenleme yaptığımızda a artı 8 eksi a eksi 2 10y'ye eşit olacaktır arkadaşlar. Ve a ve eksi a birbirini götürdüğünden 6 10y'ye eşit olacaktır. Y'yi yalnız bıraktığımızda 6 bölü 10, sadeleştirdiğimizde de 3 bölü 5 cevabını elde ediyoruz arkadaşlar. Zaten bizden istenilen ifademizin sonucuydu. Y olarak tanımladığımız için 3 bölü 5 olarak cevabı elde ediyoruz. Sıradaki sorumuz x kök 3 artı kök 2 bölü kök 6 eksi 1 şeklinde tanımlanmış. Bu durumda şurada verilen ifadenin x cinsinden eşiti isteniyor bizden. Yapalım işlemimizi arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu ifadeye y demek ve bunlar birbiriyle çarpılırsa eşlenik olarak rahat bir şekilde işlemin sonucu gelecektir ve biz de sonuca ulaşacağız. Dediğimiz gibi yapmamız gereken şey bu ifadeleri çarpmak. Şu şekilde olacak. Kök 3 artı kök 2 bölü kök 6 eksi 1 çarpı kök 3 eksi kök 2 bölü kök 6 artı 1. Gördüğünüz gibi ifadeler birbirine eşleniyor olduğu için işlemin sonucu daha kolay gelecektir. Yani çarpmamızdaki amaç bu. Dolayısıyla arkadaşlar yukarıdaki çarpımın sonucundan 1 geliyor. Aşağıdaki çarpımın sonucundan 5 geliyor. Ve işlemin sonucunu şu şekilde x çarpı y olarak elde etmiştik. X çarpı y 1 bölü 5'e eşitse x cinsinden eşit istenildiği için y'nin 1 bölü 5x olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Sıradaki sorumuz a'yı kök 10 eksi 3 bölü kök 7 artı kök 6 şeklinde vermiş. Bu durumda kök 7 eksi kök 6 bölü kök 40 artı 6'nın bu ifadenin a cinsinden eşiti isteniyor bizden. Bu sefer de yapmamız gereken şey ifadeleri bölmek. Bu şekilde eşlenik elde edeceğiz çünkü. Yapalım o halde. Şu ifadenin sonucuna x diyelim arkadaşlar. Ve a'yı x'e bölelim. A'yı x'e böldüğümüzde yazıyoruz tek tek. Kök 10 eksi 3 bölü kök 7 artı kök 6.
Çarpı dedik çünkü bölmede ne yapıyorduk? İkinci değişkeni ters çevirip çarpıyorduk. Şurayı 2 çarpı kök 10 artı, şöyle yapalım hatta, artı 3 şeklinde yazabiliyoruz. Aşağısı zaten kök 7 eksi kök 6 şeklinde yazılabiliyor. Buradan da şuraya yazalım. A bölü x dediğimiz ifade arkadaşlar 2 çarpı 1 bölü 1'e yani 2'ye eşit olmakta. Ve ifadenin a cinsinden eşiti isteniyordu bizden. O halde x'i yalnız bıraktığımızda a bölü 2'ye eşit olduğunu elde ediyoruz. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoyu geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar.